Seherin vaktinde oturmuş olan, bahçemde açılan güllerim solar. O ela gözlere yaşlar da dolar nenni bebek oy. Gönlüm yaralı, ah ah bağrım yanıyor. Vefasız o yâri eller sarıyor. Nenni bebek, nenni bebek, nenni vay. Mor dağlara yuva yapmış keklim. Nedir anam nedir benim çektiğim? Şu koca cihanda yok yerde sevdiğim. Gönlüm yaralı, ah ah bağrım yanıyor. Vefasız o yâri eller sarıyor. Nenni bebek, nenni bebek, nenni vay.